Merhaba arkadaşlar. Bugün Arda ile beraber güreş çekeceğiz. Arda'yı tekrar her zaman. Gel bakalım.
Gel bakalım. Ben yapmadım. Bilge çok dedi.
Gel gel.
Aa, umami. Oh. Oh.
Güçlenmiş lan, terbiyesiz ama. Hamza! Hamza! Bağırma.
Hamza.
Gel gel.
Hamza.
Bağırma. Pes edeceğim. Bağırma. Evet arkadaşlar, bu arada götürün duruyor duruyor, gel şimdi.
Ben Roblox'un kurucusu değilim. Thanos'un kurucusuyum. Lan Thanos. Oh.
Evet maalesef. Watermelon.
Watermelon.
Arkadaşlar Hamzat'ın bir tane Çinli adamın uyguladığı taktiği yapacağım. Gel.
Ben Thanos'um. Yap lan Thanos'a böyle. Ha, Thanos bu sefer beni öldürmeye izin verecek.
Hamzat. Dur bir dakika, dur dur, round 3 var.
Hamza. Roblox and Minecraft.
Lan round 3, round 3 be.
Thanos böyle birisi.
Round 3. Round 3. Bir dakika. Round 3'te herhalde değil mi lan?
3. Yes. 4, 2, Thanos. Oh, kolumu kırdı. Thanos. Oh, oh.
Sen de. Evet arkadaşlar, round 4.
Round 4. Annihilate Thanos. Thanos'un ver.
Hadi gel.
Bunu.
Yumruk.
Evet arkadaşlar, round 5.
Hayır.
Ve round 5'e geçiyoruz, son tur. Round 5 arkadaşlar.
Bunda yeneceğimi düşün. <laughs> O ne oğlum? Oo, tutmaz gönlümü yarası. Çık git ulan biraz. Düşüyordum. Oo, telefon.
Telefon düştüm, dur.
Tutmaz gönlümü.
Dur. Dınt. Ayağa kalkma serüveni. Ayağa kalktık çünkü kilit vardı.
Tutmaz gönlümün yarısı.
Bitti maç.
Hayır, bitmedi. Bitmedi.
Bitti. Kazandım. Kamerayı bırak. Arkadaşlar maç bitti, ben kazandım. Bitti. Allah Allah.